Arkadaşlar merhabalar. Bugün benim de uzun zamandır, muhtemelen sizin de uzun zamandır beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Cubase 14 Pro çıktı ve bunun hemen bir incelemesini yapmak istiyorum. Artısıyla eksisiyle size beğendiğim kısımları ya da biraz daha eksik kalan kısımları anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz uzun bir video olacak muhtemelen. Sözü uzatmadan incelememize geçelim. Gördüğünüz gibi ana ekran böyle. Ana ekranda çok büyük değişiklikler olmamış. Sadece şuradaki kısım biraz siyahlaşmış galiba. Şu bölgede bir yenilik var ana görüntü olarak. Alta yeni gelen modülatör bölümümüz var ve drum machine bölümümüz var. Bunlar yeni geldi. Bunlar öyle şöyle ilk bakışta görünenler. Şuradaki yazı tipleri falan değişmiş. Biraz daha çözünürlüğü artmış. Daha göze hitap eden, daha keskin olan bir yazı tipi oluşmuş sanki. Bu arada 8K'ya kadar da artık Cubase destekliyor ekran çözünürlüğünü, bilginiz olsun. İlk bölümde pluginlerden bahsedeceğim. Yeni eklenen pluginlerle bir başlayayım. Ondan sonra diğer özelliklere bakacağım. İlk eklenen pluginlerimizden bir tanesi Volume plugin'i. Ben kendim de mix ve mastering yaptığım için öncelikle mix ve mastering ile alakalı olan pluginleri anlatmayı istiyorum bir. Bunlardan ilki Volume plugin'i. Volume plugin'i buradaki fader'dan bağımsız olmak üzere bizim sağlı sollu volüm ayarı yapabileceğimiz plugin diyeyim size. Plugin'i ilk açtığımızda böyle bir arayüzü var. Burada bir channel sekmesi var. Sağla solu eşitlememize yarayan çok güzel bir özellik böylelikle gelmiş oldu bu plugin sayesinde. Maksimum gain'i 0 desibele sabitlememizi sağlayan bir limiter tarzı bir eklenti de koyulmuş buraya. Oldukça kullanışlı bir plugin. Bunu zaten ayrıca başka yerlerde de kullanacağız. Özellikle modülasyon bölümünde bu volüm çok işimize yarayacak diyebilirim. Bir diğer pluginimiz Studio Delay arkadaşlar. Daha önce bir multitap delay'imiz vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. İki sürüm önce. Bunu da anlatmıştım size. Çok keyifli bir delay'di o. Bu da yine aynı keyifte delay tipi. Ana ekranımızda paternlerimiz var. İşlerimizi çok kolaylaştırmışlar artık arkadaşlar. Görsele daha çok hitap ediyor artık Cubase. Bakın delay'in paterni bir kısa bir uzun, iki tane kısa, işte üç tane arka arkaya bir azalarak giden falan gibi böyle paternlerimiz var. Bunları şimdi bir çalalım. Şöyle biraz açalım. Studio Delay'imizi ekliyoruz. Burada bir patern bölümümüz var demiştim. Hemen burada bir equalizer bölümümüz var. Daha doğrusu delay'in hangi frekanslar arasında çalışmasını istediğimizi gösteriyoruz. Yani 100 Hz altını ve 10.000 Hz üzerini bloke ediyor bir şekilde. Bakalım ne gibi soundlar elde ediyoruz. Hızlıca göstermeye çalışayım size. Biraz da feedback verelim.
Spatial'ı kapatıyorum. Daha mono geliyor. Spatial'ı açıyorum. Daha geniş stereo bir imaj. Biraz distortion ekleyebiliriz. Bakın efektimizi daha belirgin hale getiriyor. Bunun üzerine reverb ekleyebiliriz. Burada reverb'ün tipini, overdrive'ın tipini seçme şansımız var. Burada modülasyon da yapabiliyoruz aynı zamanda. Gerçekten çok güzel plugin arkadaşlar. Tempoyu parçamıza göre ayarlayabiliyoruz. Bunu tabii biraz kısalım. Pitch kısmıyla delay'in tonunu ayarlayabiliyoruz. İşte mix kısmıyla %100, şunu %100 alalım çünkü buradan değiştiriyoruz. Mix kısmıyla ne kadar kısmının sesimize karışıp karışmayacağını belirliyoruz gibi. Çok güzel. Gerçekten birazcık bunu da belki ayrı bir inceleme yaparım arkadaşlar. Dediğim gibi bu pluginlerin hepsi çok güzel olmuş diyebilirim. Shimmer plugin'i. Shimmer plugin'i benim çok sevdiğim bir efekt arkadaşlar. Kullanabileceğiniz bir efekt gerçekten. Shimmer efekti dediğimiz efekt bu. Bunu pluginini yapmışlar. Bunu da yine bir FX olarak açalım bence. Shimmer. Evet, bir reverb tipi o da. Bakın gördüğünüz gibi yine benzer bir arayüzle ama çok farklı ayarlarla tabii. Çok güzel değil mi? Sesi dolgunlaştırıp bakın intensity'sini falan da ayarlayabiliyoruz. Feedback'imiz yine var. Buradaki ayarları tamamıyla oynama şansına sahipsiniz. Reverb miktarı, modülasyon, pitch, intensity, speed ve mix ayarlarımız var. Underwater plugin'i denen bir plugin var. Bu da bir efekt plugin'i arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir etki yaratıyor. Oo, bakın. Buraya bir otomasyon eklediğinizi düşünün. Sanki su altındaymış gibi bir efekt oluşturuyor gerçekten. Bir de şöyle bayağı bir kapatayım bakayım ne oluyor.
Auto Filter plugin'i arkadaşlar. Auto Pan plugin'i vardı. Benim çok severek kullandığım bir plugin'dir. Bu da onun modülasyon tipi diyebilirim. Cubase bu sürümde özellikle modülasyon efektlerine, sound designer'lara çok hitap etmiş. Bu yüzden ayrı bir bölüm oluşturmuş resmen. Bunda da yine kullanabileceğiniz sound çeşitliliğini arttırabilecek çok güzel bir plugin. Bakın. Sesteki yükselmelere, alçalmalara göre kendi tarzında bir modülasyon oluşturuyor. Burada birçok çeşit var. Bu tarz pluginleri daha çok nasıl kullanabiliriz derseniz, mesela bakın buraya bir sidechain yapıp mesela kick'in vuruşuna göre, drum'daki kick'in vuruşuna göre bu pad'in şekillenmesini sağlayabiliriz. Örneğin bakın şu an ne yaptım? Sidechain ekledim. Pad'e auto filter açtım. Sidechain ekledim. Sidechain'i de drum'dan al dedim. Bakalım dinleyelim nasıl bir etki yaratacak. Müthiş değil mi? Bakın ses ne hale geldi. Buydu. Müthiş. Geliyor. Çok basit bakın. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Her şey stok. Bakın kick endekslendi şimdi de. Şimdi biraz daha geri kalanına. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Resmen pedimiz parçanın drum'ına göre çalıyor. Bir diğer pluginimiz Supervision'a gelen eklenti aslında. Ya bakın Supervision artık biraz daha renkli. Daha görsele hitap eden böyle güzel ölçüm cihazları da gelmemiş değil açıkçası. Gelmiş. Bakın mesela bu çok efektif bir ölçüm cihazı diyebilirim. Buradan fazı görüyorsunuz. Equalizer'ı görüyorsunuz. Şöyle değiştirelim. Hızlı hızlı geçiyorum bunları. Neler var diye görün. Oo, şu çok güzel. Hangi bir şeymiş bu? Multipan. Çok güzelmiş. Bunu bir de büyüttüğünüzü düşünün şöyle. Kendi ekranınıza yaydığınızı. Şöyle.
Kocaman bir ekranda çok güzel olmadı mı? Belki bunun yanına bir de fazla scope açacaksınız falan. Yani Supervision son haliyle neredeyse ölçümle alakalı tüm parametreleri sizin önünüze seriyor. Yani ekstra bir program kullanmanıza bunun için gerçekten gerek yok. Gelelim Cubase 14'ün yeni, ben çok yeniyim diyen özelliklerine. Bunlardan iki modülatör sekmesi. Şimdi modülatör sekmesi hemen size göstereceğim. Pad'i açalım burada. Pad üzerinden gideceğiz bu aralıkta. Evet. Şimdi bakın şu aşağı sekmeyi tıkladığım zaman burada Modulators denen bir bölüm buraya eklendi. Bu bizim sesimizde gerçekten sound designer'lar bunları zaten yıllardır kullanıyorlar. Hatta onlara daha yönelik programlar vardı. Cubase artık bunları kendi içerisine dahil edip tam bir all-in-one yazılım olma yolunda, yani her şeyi içinde bir yazılım olma yolunda ilerliyor. İsterseniz anlatmaktan çok göstereyim. Gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız neler yapabildiğini. Örneğin pad'deyiz şu anda. Pad'imizi daha önce dinletmiştim size. Şu LFO'yu bekleyelim bakalım ne oluyor. Burada yanında gördüğünüz gibi connection bağlama denen bir bölüm var. Yani bu LFO'ya bir konneksiyon yapıyoruz, bir bağlantı yapıyoruz ve bu bağlantı sayesinde bu LFO sinyalimizi bir şekilde bozacak. Şimdi ne yapalım? Mesela buraya bir volume plugin'i tanıtmıştım size. Açayım arkadaşlar. Ve bu şuraya bastım, bakın learn tıklı. Şu learn'ü şöyle yapalım. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Bakın şu anda ne oldu? Modülasyon bu fader'ı ele geçirdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sine wave şeklinde açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. Gain'imizi de buradan ayarlayabiliyoruz bakın. Miktarını da. Bakalım. Bakın. Görüyor musunuz? Müthiş değil mi ya? Bakın. Triangle şeklinde oldu şimdi. Atma şeklinde bakın. Pulse. Bunu ayarlayalım biraz daha. Ha, bu burada pek olmadı. Şuna bakalım. Oo, bakın çok güzel efektler değil mi bunlar? Bakın ya. Bakın. Ya yani şu anda o kadar yapabileceğiniz şey var ki. Yani ben sadece bunu ilkini açtım ve size oradan gösteriyorum. Bakın çok basitçe yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi bu.
LFO'yu gördünüz. Envelope Follower da buna benzer bir modülatör. Farklı bir modülasyon yapıyor. Shaper aynı şekilde. Macro Knob aynı şekilde. Step Modulator aynı şekilde. Mod Scripter. Hatta buraya kod yazmanıza izin veren bir script editörü var. Buraya kod yazıp sizin kendi modülasyonlarınızı oluşturmanızı bile sağlayabiliyor arkadaşlar. Bu modülatörler bölümüyle ilgili ben size çok daha detaylı bir video çekeceğim. Bunların kullanımıyla alakalı. Gerçekten bu ayrı bir video konusu olması gerekiyor. Ben size şimdi sadece LFO'yu gösterdim. Ama diğerlerinde de yapabileceğiniz çok fazla şey var. Bunlara bakacağız birlikte sonrasında. Şimdi arkadaşlar bir diğer özelliğimiz drum track. Burada Cubase'e yeni gelen bir track tipi. Bakın bunu tıklıyoruz. Pattern Event denen yeni bir event tarzıyla birlikte tamamıyla yeni bir oluşum. Gördüğünüz gibi burada paternlerimiz var. Ve şurada gördüğünüz sizin kolaylıkla hızlı bir şekilde ritim üretebilmenizi sağlayan bir perküsyon bölümü var diyeyim. Bakın mesela burada kick seçili. Önce bir parçamızı göstereyim üzerinde. Kick'i tıklıyoruz. Buradan kick 2'yi tıkladım mesela. Bakın kick 2 böyle bir sound'a sahip. Mesela ikinciyi seçtik. Şimdi ikinciyi seçtik misal buradan. Buraya da snare ekleyelim. Bakın. Şimdi üçüncüyü seçelim. İşte burada bir hi-hat ekleyelim misal. Closed hi-hat. Tamam, saçma sapan bir ses oldu ama olsun. Açık hi-hat ekleyelim. Tamam. Mesela böyle 4 tane diyelim ki bunların bu arada hepsini de bakın tonlarını, tunlarını, her şeyini değiştirebiliyoruz. Click sound'unu bakın. Envelope yapabiliyoruz yine buralarda. Mesela biraz daha dikeyi hızlı insin misal. Çok uzamasın bom bom gibi. İşte burada distortion ekleyip birazcık kuvvetlendirebiliyoruz sesimizi. Amfi eklenebiliyor. Reverb'ler, delay'ler. Gördüğünüz gibi burası tamamıyla bir yönetim ekranı haline geldi. Bir drum machine gibi çalışan bir ekran. Şimdi buranın en büyük esprisi şu. Şimdi burayı yaptık gördüğünüz gibi. Şuraya çift tıkladığımız zaman bakın böyle bir ekran oluştu. Buna da çift tıkladığımız zaman bize gördüğünüz gibi ne açıyor şimdi? Tam bir editör açıyor. Bakın burada biz kendi ritmimizi şimdi oluşturabileceğiz. Mesela bakalım şimdi. Ölçü başlarına şöyle koyalım. Hemen 2 dakikada oluşturduk gördüğünüz gibi. Bakalım. Ölçü başlarına snare'leri koyalım. Pardon.
Hi-hat'leri koyalım. Arkadaşlar, duyduğunuz üzere hemen anında drum machine'den tempomuzu oluşturabildik. Şimdi burada çok çeşitli işler var arkadaşlar. Şimdi burada çok çeşitli özellikler, randomizasyon paternleri vesaire bu tarz şeyler var. Ne gibi? Bakın şimdi burada mesela kick'i bir kurala göre yapabiliriz. Bakın mesela second'ı seçince buradaki kickler doldu, farkında mısınız? Third'ü seçince bu şekilde doldu. Bakın ritme göre bakın yönlendirici çok farklı anlamlar taşıyacaklar oluşturdukları yere göre. Bakın üçlü yapıyorum. Stepleri ayarladıkça burada farklı soundlar elde etme şansına sahip oluyoruz. Bakın. Mesela bunu bir pattern yaparsınız, tamam mı? Bakın bunu bir pattern yaparsınız. Mesela şu sound'u bir pattern yaptınız. Ne demek bu? Bakın şimdi diyelim ki parçamız böyle başlayacak. 4 ölçü misal böyle ilerledi. Daha sonra siz buna farklı bir patern oluşturmak istiyorsunuz. Bakın burada yine farklı bir patern oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ikinci paternde sesimizin değişmesini istiyoruz, değil mi? Bir çeşitlilik oluşturmak istiyoruz. Duplicate pattern deyin. Şimdi ikincinin üzerine değişiklikler yapalım. Mesela nasıl duyuyor? Bak buradan ikinci paterni seçtik arkadaşlar. Bunu duymaya başladık şimdi. Bakın bunu swing de ettirebiliyoruz. Offset ekleyebiliyoruz. Yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Steplerin yoğunluğunu ayarlayabiliyoruz. Bakın. Birinci paternimizi diyelim ki bu şekilde oluşturduk. Bakın şurada velocity'leri de ayarladım ben birazcık. Burada velocity'lerde de bir çeşitlilik oluşturdum. Şuradan velocity'yi tıklayıp bakın buradan seslerde çeşitlilik oluşturabiliyorsunuz. Varyasyon oluşturabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki pattern bir böyle bir sound oldu. Biz bu paterni ikinci bir paterne duplicate edelim. Bakın ikinci patern birincinin şu an tamamıyla aynısı. Bunun üzerine bir değişiklik yapalım. Böylelikle ritmimizin ikinci kısmı çıksın.
Bakın böyle bir randomizasyon yaptı. Parçanın mesela ilk dörtlüğünü 1 numaralı paternden, ikinci dörtlüğünü de 2 numaralı paternden çaldırabiliriz. Hemen şuraya bir ayraç koyalım. Bakın burayı 1 gibi çalsın, orayı 2 gibi çalsın. Geliyor. Bu kadar kolay. Dediğim gibi varyasyonla ilgili çok şey var arkadaşlar. Burada hiçbir şey bilmiyorsak bunu açıp buradan randomizasyon oluşturabiliriz. Bir diğer özellik, benim çok beklediğim, uzun zamandır beklediğim özelliklerden bir tanesi nihayet gelmiş. Mix konsolu açıyoruz arkadaşlar. Bu arada her taraf artık ayarlanabilir hale gelmiş. İstediğimiz tüm pencerelerin uzunluğunu, kısalığını ayarlayabiliyoruz. Tracklerin yerlerini Mix konsoldan değiştirmemiz imkansızdı. Artık bu nihayet eklenmiş. Bakın drum'ı isterseniz sürükleyip pat buraya alabiliyorum. Bakın bu ikinci sıraya yerleşti. Burada da yer değiştiriyor. Tekrar bunu yerine alalım. Bunları artık Mix konsol üzerinden değiştirebiliyoruz. Bir diğer güzel özellik Pen Tool'a gelmiş arkadaşlar. Pen Tool'da artık Volume Fader'ı etkilenmeden, biliyorsunuz bizim burada yaptığımız tüm değişiklikler eskiden Volume Fader'ını etkilerdi ve onun üzerinden otomasyonlarda özellikle Volume Fader etkilenirdi. Şimdi Pen Tool'da da yine Volume Fader'ı etkilenmeden arkadaşlar otomasyon yapabilmemizi sağlıyor. Bakın. Bakın burada gördüğünüz gibi istediğimiz gibi noktalarımızı koyup Volume Fader'ı etkilenmeden, bakın buradan Pen Tool'umu seçiyorum. Volume Fader'ını etkilemeden burada otomasyonlarımı yapabileceğim. Bakın. Hop. Burayı kısalım. Gördüğünüz gibi burayı kısalım. Hiçbirinde Volume Fader'ım etkilenmiyor. Bakın Volume Fader'ım aynen duruyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Eskiden farkındaysanız burası da iner çıkardı. Özellikle vokal düzeltmelerinde bizim çok işimize yarayacağını düşündüğüm bir kısım bu kısım. Bir diğer benzer özellik de Range Selection Tool'a gelmiş. Range Selection Tool'da da bakın arkadaşlar artık eskiden ne yapıyorduk? Mesela burada bir ses düzeyini değiştirmek için cut ediyorduk, burayı kesiyorduk. Yani eskiden şöyle yapıyorduk. Mesela burada bir değişiklik yapacaksak volüm değişikliği. Bakın mesela 2 ile 3 arasını kesiyorduk. Sonra tekrar Selection Tool'a geçiyorduk ve volümümüzü buradan kısıp açıyorduk.
Ki artık şuraya küçük bir volüm işareti gelmiş. Bakın buradan azaltıp çoğaltma şansına sahibiz. Kısacası işimiz daha zor oluyordu. Şimdi çok daha kolaylaşmış. Bakın buradan Selection Tool'umuzu yine Range Selection Tool'umuzu açalım. Bir barı seçtik. Bakın şuradan pıt hemen indiriveriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kesme yapmadan düzeltme şansına sahip olduk. Bu da bence mix yaparken işimizi oldukça kolaylaştıracak bir özellik oldu. Bir diğer özellik Score Editörü arkadaşlar. Score Editörü çok daha güncelleştirip çok daha güzel bir hale getirdiler. Bakın bir Score Editörünü açayım. Artık Dorico kökenli oldu bu tamamıyla. İsterseniz buradan da misal sayfa görüntüsü şeklinde yani böyle alışık olduğumuz nota modunda Cubase bunu size çok güzel bir şekilde ayarlıyor. Buradan çok rahat notasyona dökebiliyorsunuz. Üstelik sizin notalarınızda da otomatik quantize yapıyor. Yani bu ne? Diyelim ki biz çaldık ettik. Ufak tefek zaman şaşırmaları var. Bunu çalarken o şekilde çalıyor. Ama notaya döktüğünüzde size doğru notayı veriyor. Yani quantize edilmiş şekilde veriyor. O da teker teker düzeltme yapmadan notasyonu görmemizi sağlayan çok güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bir yeni özelliğimiz artık Media Bay'de. Evet arkadaşlar, artık misal bakın burada preview startlar, stoplar gelmiş. Burada en güzel özellik transpose edebiliyoruz artık. Media Bay'deki soundları tona transpoze olabiliyor. Bakın duyduğunuz gibi mesela şimdi daha farklı çalacak. Şimdi daha farklı ton. Bu seslerin transpoz olması çok iyi oldu. Ritme, projenin ritmiyle eşitlenebiliyor. Bakın şöyle, şunu kaldırayım mesela. Şimdi projenin ritmine düşürdüm. Duyduğunuz gibi projenin ritmine dönüştürülebiliyor. Auto Save klasörü oluşmuş arkadaşlar. Eskiden save'lerimiz Cubase klasörlerinde birikirdi. Cubase'in olduğu proje klasörlerinde birikirdi save'ler bak dosyası olarak. Şimdi bu baklara tek bir autosave klasörü yapmışlar. Evet, bakın artık autosave klasörümüz var ve bu autosave klasöründe bak dosyaların hepsi burada arkadaşlar. Bir diğer eklentimiz de performans monitöre gelmiş. İlk açtığınızda yoksa eğer sağ tıklayıp Audio Performance Meter'ı açtığınız zaman önümüze gelecek arkadaşlar. Ve buna çift tıkladığınız zaman ve şurayı tıkladığınızda artık daha gelişmiş bir performans monitörü geliyor bizim önümüze. Bakın real time ASIO ve peak seviyelerini görüyoruz. Özellikle bir dropout geliştiğinde burada bize bir uyarı veriyor ve burada da Suggested Operation kısmında da misal diyelim ki buffer size'ınız çok o sırada düşük ve buralar peak yapıyor. Diyor ki buffer size'ınızı yükseltebilirsiniz diyor birazcık daha. Onu yükselterek misal dropout etkilerinden uzaklaşmış oluyorsunuz. Oldukça güzel bir performans monitörü olmuş. Tam teşekküllü diyebilirim. MIDI channel'lara gelmiş. İşimizi pratikleştirecek. Bakın arkadaşlar, bir MIDI track açıyorum. Buraya çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tada bir MIDI track Hemen benim için oluşturuluyor. Bir diğer değişiklik Control Room'da olmuş. Control Room bölümünün görseli değişmiş diyeyim. Aslında buraya çok fazla bir özellik eklenip çıkmamış. Yine Control Room, Control Room, Insert bölümünde insertlerimiz var. Main bölümünde de ayarlarımız var. Biraz arayüz değişmiş. Şu knob değişmiş. Hani burada çok öyle ahım şahım bir şey yok arkadaşlar. Çok önemsediğim, özellikle benim gibi external outboard'la çalışan, ekstra cihazlarla çalışan arkadaşlar için önemli bir özellik eklenmiş buraya. Bakın, Audio Connections bölümünde bu. External Effects bölümünde bazı cihazlara ekleyip çıkarabiliyorsunuz biliyorsunuz bu bölgeye. Ve bunu plugin gibi kullanabiliyorsunuz. External Effects'ten çağırabiliyorsunuz. Bunu daha önceki derslerimde anlatmıştım. Eskiden bu external efektleri sadece tek çıkışa ekleyebilecekken şimdi farklı cihazlar için bu external input output'ları ekleyebiliyoruz yine aynı çıkışlara. Yani line 7'den iki tane bakın ekleme şansına artık sahibiz arkadaşlar. Yeni bir dosya çıktısı özelliği gelmiş. Bakın, DAW Project adı altında. DAW Project adı altında bir çıktı alıyorum ve bunu ben arkadaşıma gönderdiğim zaman arkadaşım Studio One'da ve Bitwig'de benim projemi olduğu gibi açabiliyor. Ya da arkadaşım bana DAW Project uzantısıyla bir dosya gönderirse onun yapmış olduğu mix ayarlarından tutun, işte fader ayarlarına, send'lere, return'lere, bunların hepsini ben olduğu gibi kendi DAW'ımda açabiliyorum ki bu muhteşem bir özellik bence. Mevcut yazılımların güncellenmesiyle olması gereken bir şey diyorum. VST 2'lere yavaş yavaş veda ediyoruz. Cubase 14 Pro VST 2'leri rutin olarak görmüyor. Ancak Windows üzerindeyseniz ve şurada gördüğünüz Studio kısmında Plugin Manager'ı tıklayıp VST 2'leri enable ederseniz Cubase artık bunları görüyor. Onun dışında VST2 pluginlerini görmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nereden açılacak derseniz de az önce gösterdiğim VST Plugin Manager'dan bu VST'leri tıklamanız gerekiyor. Bir arkadaşım Mac'te bunun olmadığını söylüyor. Sadece Windows platformunda bunu aktif edebildiğimizi söylüyor. Bundan emin değilim. Mac kullanan arkadaşlar lütfen video yorumlarına yazsın. Aktif edilebiliyor mu, edilemiyor mu? VST2'lere Cubase 14 Pro ile birlikte veda ediyoruz denebilir. Benzer şey 64 bit 32 bit pluginler modunda da olmuştu, hatırlayın. Yavaş yavaş bu değişim VST 3'e doğru tamamıyla kayıyor. Cubase'i sizin için incelemeye çalıştım. Gerçekten çok fazla özellik var. Bu özelliklere derinlemesine incelemek ayrı videolar istiyor gerçekten. Özellikle modülatörler kısmı ciddi ciddi bir inceleme istiyor. Belki bununla alakalı olarak ek bir videoyla da karşınıza çıkabilirim. Genel anlamıyla aslında beğendiğim bir sürüm oldu. Çok yeni özellikler gelmiş. Özellikle dediğim gibi modülasyon bölümü birçok sound designer açısından müthiş artı sağlıyor. Mix mastering yapan arkadaşlar için ise daha kısıtlı değişimler olmuş açıkçası. Bu noktada birazcık eksik buldum. Lütfen siz de videonun altına yorumlarınıza sürümle alakalı beğendiğiniz kısımları, beğenmediğiniz kısımları belirtin.
Ben de merakla sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Belki benim fark etmediğim farklı özellikler de keşfetmiş olabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenip yorumlarınızı da altına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.